Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Haziran iki bin yirmi iki Adana Aylık Namaz Vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Adana namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Adana hakkında bazı bilgilere erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Haziran iki bin yirmi iki Adana namaz vakitleri bir Haziran'dan otuz Haziran'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine eriş-, ekrandan erişim sağlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gün ve saat için videomuzu durdurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.